Yani bunu SCP Swap 106 var mı?
Değişecek yok mu oğlum? Neden kimse değişmiyor?
Yok, neyse.
Ben değişirim.
Sen kimsin?
106.
Sen kimsin?
Abi 106'da değişmem. Abi 107 mi? Peanut.
Vermiyorum bu arada.
Bu arada arkadaşlar.
10 yıl sonra olmuşum zaten.
79 yoksa ben 79'a git.
Bakalım şunları bir öldürelim.
79 hayır, request'imi kabul etsen 79 gel beraber. Değişelim.
Ben tesisleri öldürüyorum.
Tamam. Aga 79 hadi değiş ya.
Vahit abi sen kimdin?
AFK mısın?
Nasıl yani?
Yani kaçsın?
Değişelim mi?
Yaşım mı?
79 değişelim mi?
Yani tipi olarak kaçsın abi?
Alo.
Köpeğim şu anda.
Tamam sen bilirsin. Sen bana kapıları aç nereden gidiyorsan.
Alo.
İkiyi öldürdüm.
Efendim kanka.
Oynuyor mu hala?
Ha, video çekiyorum bir de.
Aga buradan nereye gideceğim? Söyle 79.
Aa, tamam o zaman. Ben mute alacağım.
Tamam.
Tamam. Tamam.
Normalde köpek videosu çekmeyecektim ama video fazla stone kalmadı diye çekmem lazım.
Buradan nereye gideceğim? Oraya mı? Tamam.
Gelme gelme, buraya gelme. Orası entrance'a gidiyor.
Neden ki ne oldu?
Gel gel burası. Arkaya gel.
Ne tarafa mı gidiyor?
Gel.
Ha.
Lan adam gözümün önünde.
Ah ağzım beni. Flaminat acıymış ya.
Sen oradan git, ben buradan gidiyorum.
3. Bu da 4 olacak.
Bir o 49 ve 106 hiç sevmiyorum çünkü yavaş gidiyorlar.
4 oldu bu.
Aga sen kapatsana kapıları. Oradalar. Oha hepsi nerede bu? Peanut yardıma gelin.
106'da gelmiş buraya.
Peanut yardıma geldim.
Tamam gel gel.
106'mız varsa iyi. En azından şeylerin içine girebilir.
Nasıl gidemedim oradan? Beni yukarıdan izliyor adam ya.
Ona birine takıldım sanki.
Ay ben yardıma geleyim ya sana.
Kimseyi görememem normal mi ya?
Saik saik dedi öldü adam.
Psych, psych. Ha, psych.
Beyler kapıyı açın lütfen. Çabuk çabuk lütfen.
Psych, psych, psych,
Hoş geldin yavrum.
Aga bay bay.
psych.
Kapıyı aç, kıracak burayı.
Görüşürüz beyler.
Bir tane de close kaçtı.
İyi işe yaradı benim.
Raconda söylenmez öyle şeyler.
Of, abi çok soğukkanlısın be.
Kaçmayı planlıyorlardı ya bir de, yazık.
MTF mi geldi?
Yok.
Ay ya. Aa geçebilir miyim?
SCP-079 successfully terminated.
Olmaz galiba.
Termination cause unspecified.
Ya geçemedim ya. Keşke önceden imha etseydik kendini.
914'ü daha bulamadık. Köpek. Adamlar nerede?
914'te birileri var.
914'ü bulsak 79 yok mu?
Hey, what up? What up?
Arkanıza
What up?
Nasıl yapacağız?
dönsenize, adam kaçıyor. Arkaya dönsenize oradan.
They go.
Armory'e girdi ya.
Hey, you!
106.
106 gelsene beni. Bana gelsene. Bak devam et oradan, devam et oradan. Aynen devam et.
O D class görebiliyor musun bilgisayar?
Görüyor. Ben görüyorum.
Hadi.
Gel buraya, gel gel gel. Arkaya gel, arkaya. Bak burada adam var. Gel gel şu içeri gir. Adam var, tesis var.
Aa, AFK varmış.
Al onu. Tamam gel. Başka yoktu zaten. 96 yok mu gerçekten ya?
Danger. Light containment zone
96 yok.
Keşke 96'ya geçseymişim.
overall decontamination in T-minus 10 minutes.
Neyse. Olsun, en azından bana da içerik çıktı. Bunu atarım video olarak.
Vallahi mı abi?
He, bunu da atarım.
106 gel 106. Lan geri gel 106.
Videoda bulunursam mutlu olurum.
106 geri gel. Lan 106.
Bu arada iki tane 106 var.
Gel gel gel.
Ne oldu?
Gel buradan gel gel.
Nasıl iki tane 106 var?
Bir başka isimli biri daha var.
Geç buraya geç gel. Gir buraya gir buraya. Gir adamları öldür.
Yanımda benim az önce yürüyordu.
İçinde adamlar var, öldür onları. Ha öldür onları, içinde adam var.
Biri var mı?
Görmüyorum. Bir yukarı gideceğim senin odana. Beyler kimse var mı? Alo.
Ben aşağı iniyorum.
Öldür onları 106.
Alo alo alo. Kimse var mı?
A'dan aşağı iniyorum.
106 öldürdün mü?
Yukarı çıkıyorum daha doğrusu.
Evet.
Gel gidelim.
Ben Heavy'deyim.
Kalk da şuradan.
Ben de geliyorum eviye.
Aa ağzım yanıyor.
Biz diğer çıkıştan gidelim. Belki birisi orada falan bekliyordur.
96 odası açılmamış herhalde.
Mobile Task Force Unit Epsilon 11, designated Uniform 19, has entered the
Bu arada hep birlikte oynamazsak keserler. O ne ya, giremedim.
Benim 106 ile benim yanınıza gelmem lazım bu arada, ben öleceğim.
facility. All remaining personnel are advised to proceed with standard evacuation protocols until an MTF
Neyse. Oradan dümdüz gelin. Heavy'ye gelirsiniz. Bak sesi bir daha yaptım.
Tamam Hivi'ye geldim, geldim Hivi'ye.
squad reaches your destination.
Tam bekliyorum sizi, gelin.
Awaiting recontainment of 4 SCP subjects.
Gel gel gel.
Warhead kapalı.
Mobile Task
Güzel.
İki tane
Force Unit Epsilon 11, designated Mike 15, has entered the facility.
Herkesi doğurdular.
All remaining personnel are advised to proceed
sıçtık. 27 adam.
Yok ya, bir şey olmaz, keseriz.
with standard evacuation protocols until an MTF squad reaches your destination.
24 tane adam falan var. Aa kesin burada bu arada. 49 sene odandalar. Gel gel gitme. Gel buraya gel. Buraya girelim,
Awaiting
Lan kim kapadı
bekleyelim.
recontainment of 4
kapıyı?
Gelin gelin buraya girelim.
SCP subjects.
Özgür Suriye ordusu.
Birazcık burada pusalım. Gelenleri harcarız, ondan sonra diğerlerini keseriz. Koşun bakayım burada biri var mı?
Yok sanırım.
Dur hocamı kıracağım.
Yok yok.
Yok tamam. Bekleyelim burada bence. Yoksa bizi bir tık haşat edebilirler.
Ha, ben aşağı iniyorum. Aga aşağı iniyorum.
Lan
Ben aşağıda birileri gelirse öldüreceğim.
Kanka öldürürler bak. Fazla hasar yersin sen.
Yok yok. Asansörde duracağım ya sadece.
İyi tamam, sen orada şey bekle o zaman. Kaçarsın hemen aşağı. Seni tek zannederlerse iyi olur bak aslında.
hazırlık yapalım.
Yap yap. Ben direkt içeri dalacağım zaten kaç kişi olursa olsun. Birbirlerine sıkıyorlar çünkü içeride. Var mı gelen
26 kişiden eğer birisi gelmezse yani.
Kim Intercom'un kapısını açıp konuşma yapmadı lan? Neyse ben konuşma yapıyorum. Aa, ben Mission'a sesleniyorum. Sadece üzerinde 6 tane mermi olan bir D klası vurdun ve peşinde 170 shot vardı, sonra da o seni öldürdü. Yani
<laughs> Ne diyor ya?
Ben asansörün içine de yapayım bir tane.
Bu arada arkadaşlar D-Class veya ne bileyim NTF, Chaos hani bunları atsam izler misiniz? Onları bir yoruma yazın da ona göre hani ben de bir plan yaparım. Belki onları da çekerim. Hani onlar eğlenceli olmaz diye onların videosunu çekmiyorum ama söylerseniz çekerim.
106 aşağıda kaldı. Tam biri var Tesla'da.
Gel ya gidelim 49 gel.
Tam öldürdüm bir tane.
Az kişi kaldı bu arada ya, artık öldürelim hepsini.
Hmm. Warhead açmasınlar.
Açabilirler.
Ya bu ne oğlum ya?
SCP-106 contained success.
Sen tek başına gitti öldü işte.
Containment unit uniform.
173 tane neden tek başına gidiyor?
Aga bu ne?
Öldüler hepsi.
Tamam. Kalkanım gitmedi Allah'tan.
Başka bir şey yok gibi.
Kalkan gel.
Oğlum ben daha kill alamadım. Ben bir bok anlamadım bu işten.
Entrance'a gidip bakabiliriz.
Hı.
Gel 173. Benle git sen.
Surface Zone'da olabilirler.
Biri varsa görürsün.
Aga ben de geleyim lan, beni de bekleyin.
Var var orada sağında.
Tam biri var, biri var.
Kaçıyor. Kaçtı. Diğer yere bakalım.
Yetişemedik.
Belki orası açıktır.
1 out of 3 generators activated.
Aa açık, koş koş koş.
Gel gel.
49. Aa bir dakika, adam var orada. Burada adam var. Geliyor, bize doğru geliyor. Öldü tamam. Gel bak bakalım başka var mı? Intercom'a gel.
Tamam. Intercom neredeydi ya? Ha tamam, buldum buldum.
Ben çekledim tamam. Ben Intercom'da konuşabiliyor muyum köpek halimle?
Yok.
Alo alo alo. Yok yemedi.
Olmuyor.
Denemiş olduk iyi bari. <laughs> Gel gidelim. Ben zaten biri varsa kesin görüyorum ya. O çok iyi. Oyun dondu ha, giremiyordum.
Bak 6 MS ama böyle arada bir donuyor bende.
Biri yok gibi ama olsa gözüküyor olması lazım.
Şey GTA'da birisi var.
Tamam bakalım.
Gel arkalayalım onu.
Açık mı gate? Açık. Hızlama bak be.
Gate bir açık da orası açık değildir.
Nereden geliyorum? GTA'da biri vardı, onu alalım.
Evet geliyorum işte, ben de geliyorum. Kaçacak ama kesin ya o diğer taraftan. İnşallah bizi kaos zannetmez. Aa kaçamaz çünkü şey var.
Yok, benim sesimi duydu.
Öldü tamam.
Beni aşağı gönderdi ölmeden önce.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, ben aldım. Geleceğim şimdi yanına.
Gel gidelim.
Beni hiç şey yapsana.
Sen al oradan, ben şey yapacağım.
Tamam geliyorum.
Kaos geliyor mu ona bakacağım.
Geliyorsa burada tutmamız lazım.
Kaos geldi bu arada.
Tamam gel gel, tutarız buraya, gel sen hallederim.
Kaos geldi.
Tamam gel gel aşağı yanıma gel. Yolladım sana.
Asansörü çağır. Çabuk çabuk çabuk.
Yolladım sana, yolladım.
Bana vuruyorlar.
Bir şey olmaz, gel hemen.
Asansör, asansör, asansör.
Gel gel gel. Hallederiz, sıkıntı yok. Sen bir tane kakanı yap şuraya, kakanı yap bir tane.
Allah. Kalkanımın yarısını aldılar.
Kakanı yap bir tane, kakanı. Şuraya kakanı yap.
Kaka.
Tamam. Kakanı yap ha tamam. <laughs> Şimdi YouTube atacağım ya, bu sıkıntı olmasın. <laughs> Dur his yapma, biraz geri git. Hah, görmesinler seni.
Saldır al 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 al.
Ulan bu ne, vuramıyoruz.
Allahu Ekber.
Bu ne oldu biliyor musun lan?
Allahu Ekber.
Yani vurabildiğimiz kadar arkadaşlar. Bu da böyle bir videoydu. <laughs> Yapacak bir şey yok. Az durdu ama olsun.